Prostat kanseri erkeklerde görülen en sık kanserlerden birisidir. Ortalama 100 erkeğin 9'unda prostat kanseri saptamaktayız. Tedavilerine baktığımızda ön planda cerrahi ve radyoterapi gelmekte ve buna bağlı da birçok yan etki oluşmaktadır. Prostat kanseri tek tip bir hastalık değildir. Düşük, orta, yüksek risk gruplarında hastalara farklı cerrahi tedaviler önerilmektedir. Hastaların büyük çoğunluğu hiçbir tedavi almadan takiple bile izlenebilmektedir. Bu takip olabilecek veya küçük prostat tümörler olan hastalara cerrahinin ve ışın tedavisinin olası yan etkilerinden korumak amacıyla fokal tedaviler uygulanabilmektedir. Bunlardan en önemlilerinden birisi de nanoknife dediğimiz yöntemdir. Bu yöntemle küçük odaklı prostat kanserinde elektrotlar yardımıyla kanser odağı ortadan kaldırılmakta. Hastanın cerrahi veya ışın tedavisine bağlı olası idrar kaçırma, sertleşme problemi veya cerrahi komplikasyonlar yönünden minimalize edilmekte. Hasta normal yaşantısına ameliyattan sonra hemen dönebilmektedir ve kanserinden de kurtulmaktadır.